Adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 8. olan kongremizin hem Haber-Sen'in önümüzdeki dönem yürüteceği emek, demokrasi, barış mücadelesine hem de Türkiye'deki konfederasyonumuzla birlikte geliştireceği mücadeleye önemli katkılar sunacağını buradan ifade etmek istiyorum. Tabii Mesut Başkan genel hatlarıyla hem dünyada hem Türkiye'de hem de iş kolumuzda yaşanan sorunlara ilişkin çeşitli değerlendirmeler, belirlemeler yaptı. Kısaca ben de hem dünyada, Türkiye'de emek alanında yaşamış olduğumuz sorunlara ilişkin birkaç değerlendirmemizi önümüzdeki süreçte kamu emekçilerinin ve genel anlamda Türkiye'deki toplumsal muhalefetin bu var olan tekçi, otoriter, sağcı, popülist iktidarlara karşı nasıl bir mücadele hattı oluşturmalıyız ve ortak birleşik bir mücadeleyi nasıl geliştirebiliriz? Biraz onlarla ilgili genel anlamda konfederasyonumuzun öteden beri biriktirmiş olduğu düşünceleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bugün yaşamış olduğumuz temel meselelerin, sorunların başında sistemsel anlamda yaşamış olduğumuz bir krizin sonucu olarak bugün bu sorunlarla karşı karşıya olduğumuz açıkça ortada. Kapitalizm uzun süreden beri yaşamış olduğu bir çoklu krizle karşı karşıya. Özellikle geçmiş tarihsel süreçlerde sanayi toplumundan bu yana çeşitli evrelerde kapitalizmin yaşamış olduğu dönemsel krizler oldu. Yani işte Birinci Dünya Savaşı, yine ikinci buhran olarak adlandırdığımız ekonomik kriz ve İkinci Dünya Savaşı ve onun ardından 70'lerde geliştirilen neoliberal politikalar, kamunun özelleştirilmesi, tasfiye edilmesi ve kamuda istihdamın daha esnek, güvencesiz, performansa dayalı çalışma sisteminin bu alana yerleştirilmesiyle ilgili yaşamış olduğumuz genel sorunlarla karşı karşıyayız. Biz bunu uzun süreden beri aslında son 10 yıldır çoklu kriz olarak ifade ediyor. Çeşitli Türkiye'deki akademisyen arkadaşlarımızın da belirlemeleri esas anlamda bu yönde. Tabii çoklu kriz dediğimiz zaman hem siyasal anlamda bugün dünyanın içerisinde bulunmuş olduğu bir siyasal kriz var. Bundan kaynaklı bir siyasal kriz tespiti yapıyoruz. Bugün yaşamış olduğumuz siyasal kriz ve 3. Dünya Savaşı olarak adlandırılan bu militarist güvenlikçi politikaların yaratmış olduğu bir Yıkımla da karşı karşıyayız. Ekonomik yıkım, kriz ve bir ekolojik yıkım politikaları ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin giderek daha fazla eşitsizlik bir şekilde geliştirildiği ve emekçiler üzerinde, kadınlar, gençler üzerinde sömürü politikalarının da giderek arttığı, özellikle Avrupa'nın refah dönemi olarak ifade edilen ve sendikal mücadele, sınıf mücadelesi, emekçilerin, kadınların, gençlerin yürütmüş oldukları mücadelelerle kazanmış olduğu tüm sosyal, ekonomik, demokratik haklarının da bir bir ortadan kaldırıldığı bir süreç ifade ediyoruz. Bu çoklu kriz olarak ifade ettiğimiz süreç ve bu nedenle de giderek artan kapitalizm kendisini yenileyen ve bu krizini aşma noktasında da yeniden bir otoriterleşme eğilimine girdiği bir dönemle karşı karşıya. Her kriz döneminde savaşların, güvenlikçi politikaların arttığını biliyoruz. Yaşadığımız dönem açısından işte uzun süredir emperyalist politikaların Orta Doğu'da yürütülen paylaşım savaşları, özellikle enerji krizinin, petrol krizinin aşılmasına dönük sömürü politikalarının, işgal politikalarının derinleştirilmesi ve iki kutuplu dünya süreci, reel sosyalizmin sona ermesiyle birlikte de özellikle son dönemde Rusya'nın Ukrayna'ya açmış olduğu savaş, işgalle birlikte de işte Rusya, NATO ve Avrupa'nın karşı karşıya kalmış olduğu ve tüm Avrupa'yı da etkisine alan, dünyayı da etkileyen yeni bir 3. Dünya Savaşı olarak adlandırdığımız bir süreçle karşı karşıyayız. Zaman zaman biz Avrupa'daki uluslararası sendikaların toplantılarına, konferanslarına da katıldığımızda benzer değerlendirmeleri oradaki kamu emekçilerinin de sendikalarında yaptığını görüyoruz. Sonuçta bilimsel, akla dayalı, reel politikaları esas alarak bir değerlendirme yaptığımızda bugün dünyanın karşı karşıya kalmış olduğu temel mesele bu kapitalizmin krizinin ortaya çıkarmış olduğu bu ekonomik kriz ve bu popülist, otoriter, güvenlikçi politikaların karşı karşıya kaldığımız bir dönem. Sizler de Haber-Sen'de özellikle üye olduğunuz UNI sendikasının da bir yıldır Avrupa'da yürütmüş olduğu mücadeleyi takip ediyorsunuz. Özellikle Avrupa'da bu enerji krizi, Rusya-Ukrayna arasında yürüten savaş politikasından sonra da çok yoğun bir ekonomik krizle karşı karşıya. Yani bizdeki gibi çok karşılaştırmasak da örneğin orada işte enflasyon %1'den %6'ya 5'e çıktığında oradakiler açısından bu çok büyük bir kriz anlamına geliyor. Çünkü Orada da ücretlerinde, yine sosyal yaşamlarında, sendikal kazanımlarında birçok geriye gitme noktalarıyla karşı karşıya kalıyorlar ve uzun süredir de Fransa'da, İngiltere'de başta PTT emekçileri, demiryolu emekçilerinin de hem bu krize karşı emekçilerin haklarının ortadan kaldırılmasına yönelik bu neoliberal politikalara karşı da yürütmüş oldukları ve bizimle dayanışma içerisinde de bu mücadeleyi büyütmüş olduğumuz genel anlamda enternasyonalist bir mücadelenin de geliştiği bir dönemle karşı karşıyayız. O nedenle bu kongre süreçlerimiz doğal olarak bu krizlere karşı bizim nasıl bir ortak mücadele yürütmemizin gerektiğine dair temel başlıklarda bir tartışmanın yürütmemiz gerektiğini ortaya çıkarmış durumda diye ifade etmek istiyorum. Yine bugün dünyada eğer bir savaşsız, sömürüsüz, demokratik bir yaşam inşa etmek istiyorsak, bunun önündeki en büyük engelinde var olan bu kapitalist sistem olduğunun bilinciyle yeni bir toplumsal yaşamın inşasına yönelik de yeni bir yol haritası, yeni bir söylemle mücadelemizi büyütmemiz gerekiyor. Her ne kadar işte kapitalist ideologlar, özellikle neoliberal politikaların savunucuları, liberal akademisyenler, yine çeşitli çevrelerin özellikle sosyalizmin öldüğü bir hayal olduğunu ifade etseler de emekçiler açısından, tüm toplumsal kesimler, ezilen halklar açısından, ötekileştirilen açısından da demokratik bir sosyalizmin yeni dönemde inşası ve yeni bir toplumsal yaşamında mümkün olduğuna dair de umudumuzun giderek bu yükselen mücadelelerle birlikte güçlendiği bir dönemde de kongrelerimizi yaptığımızı buradan ifade etmek istiyorum. Bu yüzden de aslında bizim öteden beri ifade etmiş olduğumuz sendikal mücadele üç temel saç ayak üzerinden yürütme doğrultumuzun da ne kadar gerçekçi olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Yani bugün bizim toplu sözleşme sürecinde de açığa çıkan ve Türkiye'de yaşanan bu derin yoksulluğun temel nedenlerinin toplu sözleşmede almış olduğumuz %25 veya alacağımız %50 ücret artışlarıyla tüm sorunlarımızın çözülemeyeceği açıkça ortada. Yani bugün dünyada yaşanan ekonomik sorunlarımızı sadece bir ekonomik mücadeleyle yürüteceğimiz bir kazanımla elde etmemizin mümkün olmadığı açıkça ortada. Çünkü bizim ücret talebimiz, işte kamunun yeniden inşa edilmesi, özelleştirmelerin durdurulması, liyakata dayalı bir Kamu hizmeti nitelikli ana dilinde bir kamu hizmetinin yürütülmesinin hepsi siyasal bir talebi de içeriyor. O açıdan da ekonomik, demokratik ve barış politikalarının birlikte ele alınarak yürütülmesi gerekiyor. Eğer siz bunlardan birisini, ikisini tarih plana iterseniz önümüzdeki dönem açısından sadece bizim açımızdan değil, dünyadaki sınıf mücadelesi, emek mücadelesi açısından da kısa sürede bir kazanıma dönüşmeyeceği açıkça ortada. Önümüzdeki dönemde özellikle bu üç saç ayağı üzerinden birinin önüne koymadan, birini ötekileştirmeden birlikte ele alarak ortak bir mücadele programını bu kongrelerde oluşturmamız ve onun üzerinden de önümüzdeki dönem emeğin hakları, bu yaşamış olduğumuz antidemokratik uygulamaların son bulması ve demokratik bir Türkiye'nin yaratılması noktasında mücadelemizi geliştirmemiz gerekiyor. Tabii Türkiye'yi biraz dünyadan ayrı değerlendirmek gerekiyor. Özellikle 21 yıllık bu neoliberal siyasal İslamcı, milliyetçi tek adam rejiminin hem ekonomik hem de politik olarak en fazla yıprandığı aslında bir dönemi de biz yaşadık. Örneğin Mayıs seçimleri öncesinde Mart ayında seçim kararının alınmasıyla birlikte bu kriz ortamında çoklu krizlerin yaşandığı süreçte ve iktidarın da giderek daha fazla yıprandığı ve bir çöküş sürecine doğru evrildiği ve faşizmi geriletmeye noktasında birçok olanağın ortaya çıktığı bir dönemde o hem 14 Mayıs seçimlerinde özellikle parlamento seçimlerini de ağırlıklı olarak sağcı, faşist, milliyetçi, işte 400 aşan bir milletvekiliyle parlamentonun oluşturulması belki Cumhuriyet tarihinde Demokrat Parti'den sonra en sağcı bir iktidarla karşı karşıyayız. Bunun yaratmış olduğu işte bir hayal kırıklığı, moralsizlik, motivasyon düşüklüğü var. Bunu da kısa sürede atlatarak mücadelemizi yürütmemiz gerekiyor. Yani bugün özellikle bu derin ekonomik kriz, özellikle AKP, MHP iktidar bloğunun bu siyasal İslamcı, gerici politikaları, laiklik karşıtı uygulamaları, özellikle eğitimde cemaatlerle, tarikatlarla yapmış oldukları protokoller, yine özellikle farklı ana dilinde olan kesimlerin ana dilinde eğitim talebinin yok sayılmaması, görülmemesi, yine milyonlarca Alevinin zorunlu din dersinin kaldırılması, eşit yurttaşlık taleplerinin yok sayılması, ötekileştirme politikaları açısından düşündüğümüzde önümüzdeki dönemde hem Türkiye'nin yeniden inşa edilmesi, bu siyasal İslamcı ve kamunun talan edilme politikalarına karşı ortak birleşik bir mücadeleyi yaratmamız gerekiyor. Emek mücadelesi, demokrasi mücadelesi, barış mücadelesi, demokratik bir ekonominin ortaya çıkarılma mücadelesi, laiklik mücadelesi, ötekilerin haklarının kazanım mücadelesi açısından değerlendirdiğimizde ortak bir mücadele hattının gerekliliği, zorunluluğu ortada. Tarım politikaları, ekoloji politikaları, yine enerji politikaları, sonuçta bizim 11 iş kolumuzda bu alana dair örgütlülüklerimizin ve sözümüzü söylediğimiz alanlar olarak da değerlendirdiğimizde bütüncül bir mücadeleyi hayata geçirmemiz gerekiyor. Tabii özelde Haber-Sen hem bu dönem hem geçmiş dönemde özellikle AKP'nin de 21 yıllık iktidarı, işte PTT'nin varlık fonuna devredilmesi, özelleştirilmesi, yandaş sermayenin talanının açık hale getirilmesiyle de yoğun bir kadrolaşma, özellikle liyakata dayanmayan atamalarla özellikle Haber-Sen üyeleri üzerinde hem PTT'de, TRT'de, işte RTÜK'te çok yoğun baskılar oldu. İşte slaytta arkadaşlar söyledi. Genel Başkanımız bunu ifade etti. Buna karşı da yürütmüş olduğumuz ortak bir mücadele var. Tüm bu baskılar, sürgünler, soruşturmalar, açığa almalar, yine OHAL KHK'leriyle arkadaşlarımızın ihraç edilmesi hem Haber-Sen'de hem diğer iş kollarımızda KESK'in mücadelesinden bir adım geri attırmamıştır bizi. Sonuçta bizim bu kararlı, fiili, meşru mücadelemizi önümüzdeki dönem daha dayanışma içerisinde bir arada durarak asgari müştereklerimizle yan yana gelerek ayrılık noktalarımızı çok öne çıkarmadan bir tartışma yürüterek asgari müştereklerde de birleştirerek önümüzdeki dönem hem KESK'i hem sendikayı, Haber-Sen'i, sendikamızı nicel ve nitel anlamda da büyütme ve yeniden bir örgütlenme mücadele seferberliğiyle tüm bu faşizan, otoriter, tekçi politikalara karşı mücadelemizi yükselterek kazanıma dönüştürmemiz gerekiyor. Bu iradenin, bu kararlılığın hem bu salonda hem bunun dışında Türkiye sathında ortak mücadele iradesi gösteren işçilerde, kadınlarda, emekçilerde olduğunu görüyoruz. Yine iş kolumuzda güvencesiz çalışan, taşeron çalışan arkadaşlarımız da farklı örgütlenme modelleri çerçevesinde yan yana gelme, birlikte mücadeleyi yürütme noktasında da temel görevlerimiz var. İşte genç kamu emekçilerine ulaşmada zorlanıyoruz. Üniversitelerin, özellikle Haber-Sen'in ne üyelik teşkil eden üniversitelerin son sınıf öğrencilerin, işte özellikle basın yayın iletişim fakültesinde okuyan arkadaşlarımızla bir bağ oluşturabilmek için son sınıf öğrencilerin faal üyelik ve benzeri araçlarla buluşmamız ve onların üniversitelerde, kürsülerde bu noktada zorlayıcı Girişimlerle onlara ulaşmamız ve bir genç üyelere özellikle hem de kadınların daha fazla sendikalarda, yönetim organlarında eşit temsilini sağlayacak mekanizmaları arttırarak toplumsal cinsiyet eşitlik mücadelemizi öncelikli olarak kendi alanımızdan doğru başlatmamız ve bunun üzerinden bir mücadeleyi geliştireceğimiz olan inancımızın tam olduğunu belirtiyorum. KESK Yürütme Kurulu adına bu dönem açısından mücadele yürüten Merkez Yürütme Kurulu Denetleme Disiplin, KESK Üst Kurulu Delegesi, KESK Genel Meclisi, yine illerde temsilciliklerimiz, şubelerde görev alan arkadaşlarımız ve tüm Haber-Sen üyelerine kolaylıklar, başarılar, serkeftin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.